Herkese merhaba arkadaşlar. Kariyerin otuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bugün ilk Türkiye Kupası maçımızı oynayacağız. Rakibimiz Sivasspor, deplasmandayız. Biliyorsunuz geçen maç Agu sakatlanmıştı. Ee, ve ciddi bir sakatlık. üç ay maalesef kendisi yok. Sol bekte yedeğimiz de yok. Başka Emrecan var. Emrecan oynar artık. Yapacak bir şey yok. Hemen maça girelim. Kadromuz bu şekilde. Necip'i aldım. Necip de ilk defa süre bulacak bu sene. Ligde tam gaz devam ediyoruz. Avrupa Ligi'nde tam gaz devam ediyoruz. Sırada Türkiye Kupası var. Hata yapmak tabii ki de istemiyoruz arkadaşlar.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla Sivasspor.
Sivasspor maçı başlattı. Çarsis, Pinas, Emre Gökay, Ryan Christie araya girdi ve aldı topu. Quenda verdi pasını Rafa Silva. Üstte bir boşluk var. Rafa o boşluğu gördü. Rashica. Immobile'ye verdi. Aldı önüne Immobile. Vurdu ve gol! Ciro Immobile Türkiye Kupası'nda da atıyor golünü. Ve takımını deplasmanda bir sıfır öne geçiriyor. Türkiye Kupası son on altıda Beşiktaş deplasmanda öne geçti. Skor bir sıfır. Sivasspor hemen oyunu başlatıyor.
Golü on yedi numara Ciro Immobile.
Alır mıyız onu? Alamadık. Richard. Rodriguez, Pritchard. Uzaktan bir şut denemesi. Engellendi. Bir şut daha Bauman çeldi topu. Sivasspor köşe vuruşu kullanacak. Pritchard topun başında. Kısa kullanmayı tercih etti Emre Gökay. Yine Pritchard'da top. Necip Uysal araya girdi kaptan ama yeterli olmadı. Bir şut. Yine Bauman'la yine köşe vuruşu. Üst üste köşe vuruşu kullanılıyor. Richard orada Ryan Christie dedi ki ben varım orada, siz nasıl pas vermeyi düşünüyorsunuz? Quenda verdi pasını Immobile'ye. Arkadaşlarından destek bekliyor Immobile. Rashica üste kaçtı. Top Rashica'da. Svensson. Ryan Christie ara pası geçmedi. Sonko geçirtmedi ara pasını. Rodriguez'e top. Sivasspor atağa çıkmaya çalışıyor. Richard verdi Reymana'ya. Manay pasını da verdi Gökay'a. Şut. Yandan out.
Bauman kısa kullandı. Necip. Uduokhai. Christie. Immobile. Rafa Silva. Rafa Silva. Immobile oynadı. Başarılı bir pas. Immobile çok kötü bir tercih yaptı. Gedson önünde kaldı. Şutu Charles'ten döndü. Pinas. Richards. Orada kesemedik. Emre Gökay, Uduokhai müdahalesini başarılı bir şekilde yaptı. Rafa Silva. Rafa pasını verdi Immobile'ye. Rafa orada bir anlaşamadılar ve faul. Sarı kart. Orada müdahale var mıydı? Ben onu göremedim ama. E, yuh yani. Sarı kartı hak etmiş. Rashica geri oynadı Svensson. Svensson şutu Ali Şaşal. Ali Şaşal çeldi topu. Top Sivas'ta. Emre Gökay. Rey Manaj. Sivasspor'un tehlikeli forveti Rey Manaj. Boş alan bulmaması lazım. Uduokhai. Ryan Christie. Beşiktaş boş alanı buldu. Ryan Christie. Rafa Silva. Çok güzel çalımladı orada Rafa Silva. Pasını da verdi Immobile'ye ama Sivassporlu defans oyuncusu müdahalesini yaptı. Top Rodriguez'de. Alamadık orada onu. Richards. Rodriguez. Rodriguez alırız onu. Gedson aldı. Rashica. Rashica başarılı müdahale Pinas'tan. Ve Svensson da güzel müdahale yaptı. Rodriguez. Richard. Rey Manaj önünü buldu. Uduokhai penaltı ya. Böyle saçma bir penaltı mı olur ya? Uduokhai müdahale yapayım derken yani eli kapalı ama açık. Yani penaltı vermesi normal. Manaj, Bauman maalesef tutamadık. Ortaya vurdu Rey Manaj, topu da aldı. Sivasspor yedek kulübesi de seviniyor.
bir bir.
Spor'un golü.
Udoko'nun hatası sonrası verilen penaltıda Sivas beraberliği yakalıyor. Quenda Immobile'ye verdi ama Immobile ayağında tutamadı topu. Richard, Rodriguez, Beganski'de top. Emre Gökay. Orada Sessegnon girdi araya, aldı topu. Rafa Silva. Immobile oynadı. Immobile bugün çok şans buldu. Ayağına geldi top ama her seferinde kaptırdı Immobile. Richard. Svensson'dan hatalı bir müdahale orada Rodriguez. Rodriguez topu sürüyor. Ama Svensson izin vermedi. Köşe vuruşu. Kısa kullandılar yine Sivasspor. Hep kısa kullanıyor köşe vuruşunu. Araya giremedik orada Emre Gökay. Son dakikalarda yemeyelim. Bauman çeldi. Yine köşe vuruşu, yine köşe vuruşu. Maçın başından beri Sivasspor korner kullanıyor. Bauman çeldi. İkinci hamlede de tuttu topu Bauman. Artı bir verildi. Bauman orta sahaya kadar çıktı. Bauman neler yapıyor böyle? Rafa Silva. İlk yarı bitti. İlk yarı bir bir. Değişiklik yapalım. Bu şekilde devam edelim. İlk yarı pek de iyi oynayamadık bana kalırsa. Değişiklik yapmış olalım. Pellegrini. Cho. Kötü bir pas. Cho'dan. Sivas'ta kaldı top. Emre Gökay. Ryan Christie girdi araya, aldı topu. Çok iyi yapıyor bu hareketleri Ryan. Verdi pasını Semih Kılıçsoy'a. Semih, Ryan Christie. Gedson. Roger, Ali Şaşal. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş. Gedson Fernandes açtı ortayı. Bir kafa vuruşu Semih'ten ama out. Necip karşıladı hava topunu. Roger Fernandes verdi pasını. Gedson Fernandes. Gedson Semih oynadı. Semih döndü, verdi pasını Gedson'a. Gedson verdi pasını. Ryan Christie. Beşiktaş iki bir öne geçiyor Sivasspor karşısında. Dakika elli üçte çok güzel gelişen bir atak sonrası golle taçlandırıyor Ryan Christie.
İkinci yarıya başlayacak. İkinci yarıya ne ya?
Beşiktaş sekiz numara Ryan Christie.
<laughs> Gol sonrası Sivasspor başladı. Okumuş. Richard. Emre Gökay. Tekrardan Pritchard'da alırız, aldık onu. Uduokhai geçit vermedi. Pellegrini. Pellegrini topu sürüyor. Verdi pasını da Semih'e ama Semih kaptırdı topu. Richard. Richard topu ayağında tutuyor, artık bir baskı yapalım. Sivasspor o baskıdan iyi çıktı. Richard, Rey Manaj. Manay. Orada dengesini bozduk onun. Pellegrini. Semih. Ryan Christie. Ryan Christie verdi pasını. Semih Kılıçsoy Beşiktaş'ı üç bir öne getiren golü atmayı başarıyor. Beşiktaş'ın genç yıldızı Semih Türkiye Kupası'nda da attı golünü. Beşiktaş üç bir önde. Evet, Sivasspor'da değişiklik geldi. Hemen bakacağım kim girmiş. Beganski çıktı.
dokuz numara Semih.
Yerine kim girdi? Göremedik. Richard, Matsusamay, Uduokhai aldı topu. Cho. Semih'e geçirdi pasını. Semih destek bekliyor. Pellegrini. Pellegrini, Ali Şaşal. Güzel kurtardı Ali Şaşal. Korner kullanacak Beşiktaş. Pellegrini kullansın. Pellegrini açtı ortasını. Tekrardan korner. Bir değişiklik yapalım. Ryan Christie çıksın. Onun dışında tamam. Hadi Gedson'u da değiştirebiliyor muyuz yoksa doldu mu ya? Evet doldu, tamam.
Beşiktaş'ta bir Oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu numara Ryan Christie.
Pellegrini kullansın yine.
Giren oyuncu
Pellegrini açtı ortasını ancak isabetli bir orta olmuyor. Roger. Pellegrini verdi pasını Uduokhai. Uduokhai'ın şutunu Ali Şaşal çeldi. Üst üste köşe vuruşları geliyor Beşiktaş'tan. Fernandes. Semih ama isabetli olmadı. Out. Ali Şaşal uzun kullandı.
Seyircilerimizin dikkatine. Acil bir durum halinde lütfen size en yakın personeli bilgilendiriniz.
Sise, e, pardon <laughs> konuşamadım. Svensson oradaydı. Evet. Sivaslı oyuncunun eline çarptı Necip Uysal. Joao Mario. Pellegrini önü bomboş kaldı Pellegrini'nin. Pellegrini! Pellegrini bu takımı çok sevdi. Resmen golcü kimliğine büründü. Müthiş katkı sağlıyor. Şahsen ben çok memnunum Pellegrini'den. Gerçekten çok klas bir oyuncu.
Beşiktaş'ın golü on dokuz numara Lorenzo Pellegrini.
Dakika yetmiş beş, Beşiktaş dört bir önde. Rey Manaj ara pası geçti. Meng. Menik. Bauman çeldi. Necip karşıya verdi topu. Menik ama Necip aldı. Yılların tecrübesi, Beşiktaş'ın çocuğu Semih. Semih mi? Necip. <laughs> Konuşamıyorum ya, bir şeyler oldu bana. Semih. İkisi de Beşiktaş'ın çocuğu. Roger. Tutamadı ayağında. Rey Manaj. Necip koydu ayağını, aldı topu. Semih. Semih. Orada garip bir hareket yaptı Semih. Ço. Açtı ortasını, eline çarptı. Evet. Gedson. Açtı ortasını, Pellegrini var. Kafa vuruşu etkili değil. Ali Şaşal'da kaldı top. Dakika seksen üç. Son dakikalara giriyoruz. Beşiktaş çok rahat bir şekilde maçı kazanıyor. Richard. Pinas. Menik. Menik'te top Reymana'ya geldi. Tehlikeli geldiler. Şut. Neyse ki Bauman çeldi. Evet, Sivas'ta yine değişiklikler oldu. Uzun kullanacaklar taç atışını. Necip orada. Joao Mario'da kaldı top. Verdi pasını bekletmeden Semih. İki kişi var önünde. Semih. Faul.
Gedson, Necip. Gedson Fernandes. Pas opsiyonu arıyor. Roger'a verdi pasını. Pellegrini şutu Ali Şaşal. Çıktı korner. Beşiktaş korner atışı kullanacak. Dakika doksan iki. Gedson Balde sakatlanmış. Gedson açtı ortayı. Svensson'a gelmedi. Semih ortada karıştı. Ama orada bizim elimize çarptı galiba. Ali Şaşal dikti topu. Bom. <clears throat> Bomboş. Bu videoda inanılmaz şeyler yaşadım ya. Kendi açımdan bayağı zorlu geçti. Svensson ve Beşiktaş maçı dört bir kazanıyor. Türkiye Kupası'nda ilk maçında hata yapmıyor Beşiktaş. Hemen bir maçın anlamına bakalım. Ryan Christie bir gol bir asist maçın adamı. Pellegrini bir gol. Semih bir gol. Gedson Fernandes bir asist. Joao Mario bir asist. Immobile bir gol. Rashica bir asist. Takımın ileri ucundan çok güzel katkı aldık. Fenerbahçe Göztepe ile iki iki berabere kalmış. Galatasaray bir sıfır kazanmış Gaziantep karşısında.
Have you got time for just a few questions?
Fernandes en çok pas tamamlayan oyuncuymuş. Hemen kutlayalım onu. Gedson Fernandes gerçekten iyi oynadı. Necip Uysal Beşiktaş'ın evladı zaten, onu hayatta moralini bozmam onun.
Thank you for your time.
Ligde zaten lideriz. Değişen bir şey yok. Hemen bir Türk Kupası'na bakalım. Nasıl yani Fenerbahçe üç iki yenilmiş? Yenilmiş mi demiştim ben zaten. Allah Allah. Evet, bir sonraki maçımız Çaykur Rizespor'la arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.